Arkadaşlar yeni bölüme hoş geldiniz. Bol droplu, bol eksli, baya böyle aksiyonlu geçen bir bölümdü. Karakterimize çok şey kattık. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Oyun sonunda açıldı arkadaşlar. Bugün güncellemeden sonra bayağı geç açıldı. Ve geç açıldığı için özür mahiyetinde işte bizim L'mize bir ton şey yollamışlar. Ben de aldım. Şunu aldım. İki tane de patos şeyi vermiş. Böyle bir set vermiş. 3 günlük. Bunlarla birlikte bizim karakterimizin Wolf'lü AP'si 2442 oluyor. Ya bir de tattomuz mattomuz olsa bayağı yüksek olur diye düşünüyorum AP'mizi. Bakalım belki ilerleyen zamanlarda full pus oynarız. Birazcık zaman alacak gibi ama bakalım belki full pus yaparız, oynarız. Şöyle karakter de güzel duruyor aslında. Bowl'la birlikte iyice güzel oldu karakter ya. Şunların yerini değiştirebiliyor muyuz? Böyle daha güzel oldu. Yok. Benim boş işlerle uğraşma şeyi. Şimdi BDV'ye gireceğiz. BDV'de de yine kayıt açarım. Bakalım neler yapacağız. İki parça yanan mitrilimiz de var. Bu arkadaşın gerçi daha çok yanıyor gibi sanki. Artı 8 olabilir senaristin. Aynen donluğuna baksana abi. Uzunları açık far gibi parlıyor. Bizim de kafalık öyle parlıyor. Bir fazla parlıyor sanki. Bence o da 7 ya. Biz seti tamamlayalım bakalım. Göğüslük şu 7 olsa çok güzel olacak da. Bakalım.
Şu bow'un güzelliğine bak ya. Ya yok ediyor ya. Bununla bile iki atıyor bak. Tık. Üçlü de öldürmüyor. Ama şunları beşli de öldürüyor ya. Bunları zaten öldürüyoruz da. Şunu beşli de öldürüyor çoğunlukla. Abi çok güzel ya. Baksana Cosper. Cosper.
Biraz önce şey yapıyorduk. Farm atıyorduk Stone Golem'de. Bir bus aldık. Depoya koydum. Kaydı açtım zannediyordum. Anlattım. 2 saat konuştum. <laughs> Boşa konuşmuşum. Shenlong Bow'la dönüyoruz. Mükemmel bir bow. Yani farm atıyorsan şart yani. Şöyle birkaç eksiğimiz var. Şu old roller bizi bayağı idare eder. BDN düşündüm. BDN çok pahalı. Belki farklı bir şey yapabiliriz. Küpeleri değiştirebiliriz. Ondan sonra bakarız yine. Ne oluyor ne bitiyor. Yine bir şey aldıkça size gösteririm.
Abi şöyle mükemmel bir şey oldu. Mitril görevi yaptım. Attım, tek de 7'yi aldık. Ha, şurada da gözüküyor zaten. Ha, mükemmel oldu ya. Ama yanımızda Dex kağıdı yok. Şuradan alıp yapmak istiyorum. Ha, 1M200K'ymış. İnşallah yanmaz ya. Şöyle Rebirth'te basacağım ona. Şöyle bakalım Dex kağıdı. Tamam. Evet. Rebirth'imizi de basalım. Çok güzel oldu. Abi mükemmel oldu ya. Bunu çöpe mi atsam? Set bonusumuz arttı bu arada. Abi AP'miz de arttı. Aynen. 30 AP falan arttı. Güzel oldu. Ya çok güzel oldu. Şöyle bir iki parçamız kaldı. Bir de göğüslüğümüz artı 6. İnşallah işte yavaş yavaş dizeceğiz. Şimdi daha önce bir Hepa Raptor denemiştik. Onu da almıştık. Bir tane daha Raptor vardı elimizde. Dedim ki bunu da bir Hepa'ya deneyelim.
Yandı. Gitti paracıklar. Sağlık olsun. Yani 10M zararımız oldu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şu Shaola'dan <laughs> zararımızı çıkartırız. Gerçi bundan bir 10 M karımız vardı. Kafa kafaya oldu yani. Raptor hiç olmamış gibi, hep olmamış gibi bir şey oldu. Bir şey oldukça yine ben açar size gösteririm. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar BDV'ye girdik. Şöyle BDV'yi kazandık. Bayağı da güzel oynadık. Şöyle bir arkadaş var şurada. Benim nickim söylüyor dolandırıcıdır diye. Bu arkadaş dolandırıcı, izleyen varsa haberi olsun. Ben bunu ifşaladım. Burada devamlı flüt atıyor. İşte taksidir, odur budur diye milletin parasına çöküyor. Bize BDV'de şov yaptık. Şöyle öldürdük insanları bayağı. Güzel geçti yani. Arkadaşlar da güzel oynadı yani, sadece biz değil. Şimdi Draki'ye gireceğim. Şöyle 2442 AP ile <laughs> bakalım neler yapacağız. I love falan aldım da XP'miz bayağı artsın. Şöyle güzel bir şey yaşadık. VB'mizi aldık. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Bu DC Premium farkı harbiden var gibi duruyor. Çünkü bu aldığımız ikinci VB. Gerçi birini X Premium'la almıştık ama 3 günde 2 VB. Platinum Premium'la biz bir ayda 2 VB almıştık. O da bir yan çarımızla yaparak. Hani bunu yan çarlarla yapmıyorum bile. Yapsam kim bilir nasıl sonuçlar alırız. Belki daha güzel olur, bilmiyorum. Bir kere böyle bir içerik yapabilirim ya. 12 tane Draki'ye girebilirim mesela. Çünkü 3 tane yan çarım var. Gerçi biri 55 level. 9 Draki. 9 tane Draki'ye girebilirim. Bakayım yani sonuçlar ne olacak diye. Denenebilir bence. Abi işte oyunun geldiği son nokta. Ya bu adama yaklaşamıyoruz buradan. Yaklaştığın zaman zaten kütür kütür kesiyor seni. Buradan farm atıyor şu anda bu adam. Ve ben bu adamı reportladım yani hani. Bak şimdi. Bak şimdi bak. <laughs> Bak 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 bak. Oyunun geldiği son noktaya bak ya. Allah Muhammed aşkına ya. Şu iki tane adam beni nasıl kesiyor bak. Kestikleri adama bak ya.
Şöyle bir mitril şey aldık. Artı 5 attı. Bizim için çok güzel. Şuradan bir tane busumuz vardı. DXC'miz yok da. Busumla ben bunu basacağım. Deneyeceğim en azından. Set tamamlansın. Önemli olan şu anda o. Belki 5 defans fark ediyor ama set bonusu ne kadar? Şu anda botun set bonusu çok fazla. Artı 5 veriyor. Yani bot şu anda şunu deneyeceğim ya. Neyse artı basayım da sonra. Yolladım gitti. Çok güzel. Artı 6 oldu. Sonuçta aynı dex'i verecek. Üstüne üstlük dex'imiz artacak. İnşallah yanmazsa bu da. Böyle de yanıyor ya dex basarken filan. AP'miz bayağı fark etti. 3 defansımız oynadı. Çok önemli değil bence. En azından set olarak AP'miz fark etti. Peki şeyde Wolf'un ne kadar fark ediyor ona bakalım. Az değil bence. Çok bayağı fark ediyor. Şu 4 dex de buradan gelecek. Seti tamamladığımızda. Şunu da bırakalım şöyle depomuza. Şöyle güzel oldu. Görünüşü de güzel oldu karakterin. Ben bu kadar fark ettiğini bilmiyordum. Bak HP bonus da verdi. Sadece bir kolluk lazım. Kolluğumuzda taktığımız zaman set kaç artı bonus veriyor hatırlamıyorum da 20 miydi? 7 dex daha fazla verecek. İşte 2 güne de kolluğumuzu alırız. İnşallah onu da artı 7 atar. Şimdi böyle Ultima'ya tıkladık.
Şöyle
Onun dakikası gelene kadar dedim bir farm atayım. Gayet bereketli geçti. Şöyle satalım. 760k buradan 15 tane de TS geldi. Mükemmel ya. Stone Golem gerçekten mükemmel. Şu an 50'ye yakın TS oldu. Bir de shell attı. Shell'i de şöyle koyayım. Şunu şöyle koyalım. Sonra Ultima'ya gireceğiz. Ultima'dan sonra da farm'a devam edeceğiz.
Şöyle bosslardan aldığımız drop'u da koyduk. Şöyle 285 emlik bir pazar kuracağım. Birkaç işim var, dışarıya çıkacağım. Sonra kasamız bayağı büyüyor. Ona göre kendimize bir takı alacağız. Her şeyin fiyatını düzgünce koyduk. İnşallah satılır. BB'mizi de koyduk pazara. Biraz depomuz da boşalmış olur. En azından üzerimize de bayağı para gelir. 3 kişi aldık. Arkadaşın drop'unu direkt ben kendi cebimden verdim. Ondan dolayı paramız biraz azaldı. Ama tekrar geri gelecek. Bu satılır diye düşünüyorum.
Şöyle elitte farm atarken bir buz kıtladık. Güzel gidiyor. Şöyle size de göstereyim. Genelde mitrillerimizi basmak için filan kullanıyoruz. Ama olsun, güzel oluyor. Birkaç dakika sonra da hemen bir tane talisman upgrade SC aldık. Talisman upgrade item işte. Güzel. Bu da 1M. Gayet karlı zaten.
Şimdi mitril görevimizi bitirdik. Son parçayı alacağız. Hangisiydi ya? Bot, pantolon. Hayır kardeşim. Aldık. Ya mükemmel oldu ya. Mükemmel oldu. Hemen Dex basalım ona. Abi çok güzel oldu. Hop set tamam. Gerçekten mükemmel oldu ya. Şimdi bir AP'mize bakalım. Seti tamamlayalım da. Hiç Destan 2'ye geçip 500k için zaten Ultima'ya tıkladım. Şey yapamayacağım. Ama 7 mitril yani çok güzel oldu.
Şunu alalım. Çok güzel. Şöyle 30 AP fark etti ya. 32 AP. Yok. 14 artı 8 22 AP fark etti. Can olarak da 300 HP mi fark ediyor? Aa. Mitri setimiz tamam. Mükemmel oldu. Şöyle göğüslük ve bot artı 7 oldu mu? Set daha da güzel olacak. Şu anlık da çok güzel. Sadece işte iki parçamız artı 6. Ama bence kötü değil. Mükemmel hatta. Şunun artı 7 gelmesi mükemmel oldu ya. Şöyle bir Wolf'le AP'mize bakalım. 2503. Çok güzel. Şu patoslar var. Ben yenisini çekeceğim. Bunlar gidecek çünkü. Günlük gelmişti. 2503 AP. Bunu daha fazla nasıl ağaç SC filan bastığımız zaman 2600 o civarlara geliyor. Şunu koyayım. Şu da şöyle dursun. Şuradan Tatto gelecek. Tatto AP veriyor mu bilmiyorum. Şu Tatto gelecek. Son 2 gün. Şunu da alırım, sonra Tatto'muzu alırız. Bize AP veriyor mu? Bilmiyorum. Can da veriyor olabilir sadece. AP'mizi de işte daha fazla nasıl arttıracağız şey yapacağım. Takılara birazcık yoğunlaşacağım. Çünkü setimiz tamam. Silahımız da tamam. Bizim eksik olan tek kısmımız takı. Ya Elf Belt ya da Rogue Earring, ne olacaksa bakacağım. Ona göre bir takı alacağım karaktere.
Şey de alabiliyorum. Şu neydi onun ismi? Foverin. Ama old roller de güzel yani, defans olarak çok yüksek. Foverin 3 alabiliyorum bir tane. Onun yerine ben de şey düşündüm. Belki dual 2 tane Foverin 2. Bayağı AP'mizi yükseltir. Şuradan şöyle yapalım. 3 dex, 6 dex yükseltiyor. 4 defansımız düşüyor ama 6 dex ve HP'miz çok yükseliyor. Öyle bir şey olabilir. Şöyle Lego artı 1 Lego 10 dex 10 HP 11 HP artı 3 Lego çok güzel olur da zor. <laughs> Dex'e 17 dex veriyor. Aynen. Şimdilik böyle olması güzel oldu. Bakayım pazara geçeyim. İtemi aldıktan sonra size tekrardan kayıt açarım.
Arkadaşlar merhaba. Bu arkadaşla tanıştık, Mesel. Kendisinde YouTube kanalı var. Açıklama kısmına koyacağım. Onu da takip ederseniz sevinirim. O da sıfırdan bazı şeyleri yapmaya çalışıyor ve karakterini gayet iyi konuma getirmiş. Yaklaşık 3 aydır filan yapıyormuş. Biz daha birinci ayımızdayız. Biz de onun gibi oluruz diye umuyorum. Onun kanalını da takip edip abone olursanız sevinirim. Kendisine de başarılarının devamını diliyorum. Şöyle bir şey gerçekleşti. Nerede o? Hop. Şöyle daha ilk katlarda ilk VB'mizi kıtladık. Biraz uzun zaman olmuştu ama güzel oldu. Boss turumuz boş geçti. Ondan dolayı VB'yi kıtladık direkt. Güzel oldu bizim için. Böyle ağaç SC bastım. AP'yi merak ettim. AP'miz 2600'e dayandı. Bence bayağı güzel bir AP. İşte bunu takılarla filan bir de 83'e kastıkça bu herhalde ve 2800-2900'ü göreceğiz diye düşünüyorum ben. İnşallah görürüz.
İlk VB'mizi kıtladık. Yine bir drop olursa size gösteririm. Bunu da şöyle koyayım. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey gerçekleşti. Bir drop daha aldık. Yani 2 VB çok güzel oldu bizim için. Bugün valla akıyor drop ya. İlk defa yani hani 20 gün Draki'ye girdim. 20 günde tamam premium farkı vardı. Bir shell daha aldık. Premium farkı vardı anlıyorum ama bu kadar da değil yani. Hani 20 gün boyunca Draki'ye girip hiç drop alamamak. Bir de bir Draki'den 2 drop 4 tane shell almak. Bilmiyorum, biraz fazla gibi geldi. Ha bunlar bir de Monster Stone atarsa bilmiyorum artık kestiler mi onun drop'unu. Monster Stone atarsa ya da bir kutu mutu atarsa bugün şaşırmam. Ama çok güzel oldu bizim için. Yani abi 2 tane VB. Yine bir drop murop çıkarsa size gösteririm. Bu arada 14 tane bage'imiz oldu. Onu 30'a tamamlayıp bir box alacağız inşallah. Bakalım ne zamana tamamlanır artık. Bayağı zor atıyor bage. Ama 3 Draki'den yani 3 tane hakkım var ya, illa bir tane alıyorum en az ya. Ha ya bazen hiç alamadığım oluyor. Bazen de girip 2 tane bage aldığım oluyor. Hani 3 Draki'den 2 bage. Hani 3 bage hiç almadım. İşte böyle yavaş yavaş 14 tane oldu şimdilik. Hani düşünüyorum da işte 2 Draki'de ya Platin Premium'la bazen bossların hepsini kesemiyordum. Bir shell daha attı. Bugün bayağı drop açısından zengin ya. Bunlardan da bir bage alırsam güzel olur. 5 shell 2 VB. Mükemmel ya. Bence oran çok güzel. <laughs> Hep böyle olsa zengin olurduk valla. Neyse yine bir drop olursa ben size gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar kasamızın son hali tam olarak şöyle 40 M'imiz var. Bir busumuz şurada, işte satılacak eşyalarımız, 2 tane VB'miz var. Hatta şunları alayım şöyle. Şunları koyayım. Şöyle satılacak diye. Şurada Heparaptor'umuz, Heart of Devil'imiz, da bayağı satılacak birkaç item'ımız var. Yani nereden baksanız burası da bir 30-40 M vardır diye düşünüyorum. Belki fazlası vardır, eksiği de olabilir. Bilmiyorum.
Karakterimizin son hali böyle. İki tane dual Foverin aldık. Mitril setimizde sadece iki parçamız artı 6, gerisi artı 7 full. Mitril setimiz de tamam. Yavaş yavaş diziyoruz. Karakterimizin son hali baya güzel. %50 X kastık. 83'e doğru gidiyoruz. İzlediğiniz için şimdiden size teşekkür ediyorum.